Şu gördüğünüz bölgede 1,5 milyon insan yaşıyor. Bu kamp ve arkadaki kamplar ve içeri bölgelerde. Hepsi çadır idi. Burada insanlar perişandı, çamurdu. Bizim bu örnekliğimizle piriket evlerden sonra dağ taş piriket ev oldu. Herkes çadırlardan vazgeçti. Burada büyük iş alanları oluşmuş. İnsanlar çalışıyor, işçiler çalışıyor ve biz bundan çok mutlu olduk çünkü sizin bağışlarınız buna vesile oldu. Bu iyiliğe siz vesile oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Peki şimdi ne yapacağız? Yeni bir sefere çıkacağız. Hiç bitmeyen seferlerimiz var. Çünkü kıyamete kadar bu seferler olacak. Şimdi de 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde bu bölgelerde çocuklara, kadınlara, kimsesizlere yapılanlar, ihlal edilmeyen insan hakları yok biliyorsunuz. O gün, yani 10 Aralık gününde Türkiye'nin her tarafından tırlarımız yola çıkacak. Şu andan itibaren hazırlık yapın. Çünkü bugüne kadar 21 bin tırı getirmişiz Suriye'ye. Çok daha fazla tırlar getireceğiz. Bu insanlar inşa edene kadar topraklarını, zihinlerini, okullarını, geleceklerini onların yanında yer alacağız. 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde binlerce tırı yola çıkaracağız. Aynı gün dünyada gündem oluşturacağız. Suriye gündemi oluşunca Suriye zindanlarındaki kadınlar konuşulacak. Suriye'deki yetimler konuşulacak. Suriye'de işkenceden öldürülenler konuşulacak. Bunu siz yapacaksınız. Allah'a emanet olun.